Herkese merhaba benim güzel ailem. Bugün sizlerle birlikte e, ders çalışma videosu çekeceğim. E, bir sayfa e, matematik çözmeyi planlıyorum. Hatta matematik değil. E, bir sayfa Türkçe çözmeyi planlıyorum. Zaten bu ileriki günlerde de devam edecek. Evet, şimdi ben buradan başlayacağım çözmeye. Umarım görünüyor. Bu arada e, nasıl diyeyim? Umarım yazıları okuyabiliyorsunuzdur. Şunu sileceğim. Sizin için okuyarak tekrardan çözeceğim. E, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir terim kullanılmamıştır? Notalara düzgün basamıyordu. Hakem maçta penaltı vermeliydi. Perde kapanmadan seyirciler ayağa kalktılar. Bu sorunu kökten çözmek gerek. Ee, bunda terim kullanılmıştır. E, çünkü nasıl diyeyim, hani e, kökten çözmek, yani böyle çekip almak değil de e, bitirmek anlamıyla arkadaşlar. Hmm. Perde kapanmadan seyirciler ayağa kalktılar. Burada da kullanılmış, kullanım. Hakem maçta penaltı vermeliydi. Penin altı değil de penaltı, hani bir vuruş e, şey, tekniği. Bunda da terim kullanılmıştır. Notalara düzgün basamıyordu. Bunda kullanılmamıştır. Perde kapanmadan seyirciler ayağa kalktılar. Şimdi bak, bu ikisi arasında kaldık değil mi? Bu ikisinden şimdi seçiyoruz. Perde kapanmadan seyirciler ayağa kalktılar. Perde, hani bildiğimiz perde. Burada notalara düzgün basamıyordu. Not hani e, bu aldığımız not değil. Şu aldığımız not değil. E, bildiğiniz nota. Tamam. Yani bunda kullanılmış. O yüzden perde diyoruz. Bu işi çok kurcalama, yoksa üzülen taraf sen olursun. Bu cümledeki alt çizili sözcüğün anlamı aşağıdakilerin hangisidir? Bir konuyu araştırmak, üstünde durmak, ellemek, karıştırarak bakmak, meşgul ve rahatsız etmek, kontrol etmek. Ee, arkadaşlar bu soruyu e, birazcık yardım aldık. Çünkü çok fazla bilebileceğimiz bir zor bir soru değildi.
Depodaki, burada çok güzel gözüküyor buradan ya. Gerçekten iyi ki buraya koymuşum ve koyduğum yeri de size hemen gösteriyorum. Ee, kamerayı koyduğum yer burası. Yani şurada tutmam gerekiyor. Burası yani. Buradan direkt çekiyorum. Çünkü tripod gelmedi daha. Neyse. Büyük ihtimalle de iptal edeceğim zaten tripod olayını. Çünkü çok fazla kullanacağım bir şey değil. Depodaki bidonlar ağzına kadar dolu. Bu mevsimde buralara, buralarda dolu yağar. Bu cümlelerdeki alt çizili sözcükler arasında anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ee, bunlar arkadaşlar dolu kelimeleri e, eş anlamlı değiller. Eş sesliler. Zıt anlamlı değiller ve yakın anlamlı değiller. Eş sesliler. Bize sunduğu olanakları iyi değerlendirmemiz gerekli. Bu cümledeki altı çizili kelimenin eş anlamlısı aşağıdakilerin hangisidir? Ay, imkan. Burada var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bu video neden bu kadar kısa oldu derseniz dakikam yetmiyor. Hemen benim çıkmam lazım. Bir yere gideceğim. O yüzden bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.